Liralık otomobil önerilerimize devam ediyoruz. dört yüz altmış bin liraya temiz bir tane bir üç Multijet Premio Albea yüz sekiz bin kilometrede, e, çok temiz gözükmekte. Bu aracı incelemenizi öneririm. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Yine bir üç Multijet Dynamic bir Grand Punto var. Dizel. E, iki bin on bir model yüz on bin kilometrede. Farları falan solmuş. Acil satılık diyor. Fiyatı gayet düzgün. E, araç da güzel gözüküyor. İncelemenizi öneririm. dört yüz seksen beş bin liraya bir dört L P G'li bir sembol var. Expression paket. E, yanlış hatırlamıyorsam tam boya var herhalde. E, güneş yanığından. Bu araç da çok temiz duruyor. Bunu da bu fiyata incelemenizi öneririm. Yine boyasız değişensiz bir dört Turbo Linea var. L P G'li, kilometresi de düşük. Bu aracı da incelemenizi öneririm. Yanlış hatırlamıyorsam ilk sahibinden. Yine dört yüz seksen beş bin liraya bir dört C dördümüz var. iki bin on model doksan beş bin kilometrede gayet temiz gözüküyor. Bunu da öneriyorum. Yine bir tane Grand Punto'muz var. bir iki L P G'li iki bin on üç model yüz dört bin kilometrede, yani motosiklet, e, gibi, e, yakacaktır. L P G'li bir iki Grand Punto. Otomatik vites düşünüyorsanız, e, Peugeot yüz yedimiz var. iki bin on model. Bunun otomatiği ve motoru, e, yanlış hatırlamıyorsam Yaris'le aynıydı. İncelemenizi öneririm. beş yüz yetmiş beş bin liraya bir Dacia Sandero Stepway var. iki bin on dört model sıfır dokuz turbo motoru yüz on beş bin kilometrede. Ee, yani daha yeni bir model düşünüyorsanız beş yüz yetmiş beş bin liraya önerilecek bir araçtır. Otomatik vites C sınıfı bir araç düşünürseniz temiz Peugeot üç yüz yedi var. Ee, seksen beş bin kilometrede benzinli. Tertemiz yazıyor. Elektronik problemler yaşanabiliyor ama, e, araç temiz gözüktüğü için önerebiliriz. beş yüz yirmi beş bin liraya yine iki bin dört model, e, Alman kalitesini hissettiren bir Polo'muz var. Otomatik vites yüz on sekiz bin kilometrede. Bu aracı da incelemenizi öneririm. E, yine, e, bayanın kullanmış olduğu bir Era var. bir dört Expo Gold, yani dolu paket, otomatik vites yüz kırk altı bin kilometrede L P G'li. E, malum Era'ların, e, sağlamlığını biliyorsunuz. Taksiciler uzun yıllar L P G'de kullanabildi. E, değişen parçaları çok ama, e, açıklamaya bakıldığında bunların hep serviste yapıldığı ve şaselerin, podelerin sağlam olduğu yazılmış. Eğer gerçekten böyleyse sorunsuz bir Japon kalitesine yakın ucuz otomatik vites Era'da önerilebilecek bir araçtır. Bu videomuzdan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.